Herkese selam arkadaşlar. Videomuza ve kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de pratik, lezzetli ve hafif bir tatlı tarifi var arkadaşlar. Bu tatlı tarifi de misafirimizden geliyor arkadaşlar. Malzemeleri ekranda görüyorsunuz. Sesli olarak anlatayım size. Bir bardak toz şekerimiz var. Bir bardak irmiğimiz var. Bir litre sütümüz var. Bir paket vanilya var gördüğünüz gibi. Bir pakette kakaolu petibörümüz var arkadaşlar. Tüm malzemelerimiz bunlar. Öncelikle toz şeker, irmik ve bir litre sütümüzü bir tencereye alıyoruz ve ocağa alıp güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Kısık ateşte önce yüksek ateş kaynayana kadar, sonra kısık ateşe alıyoruz. Ondan sonra karıştırıyoruz. Kaynadıktan hemen sonra vanilyamızı ilave ediyoruz arkadaşlar. Ve katılaştı gördüğünüz gibi. Katılaştıktan sonra hemen ocaktan alıyoruz. Sıcağı sıcağına bir borcama ilk önce bir kat seriyoruz. Sonra üzerine bir kat kakaolu petibörden seriyoruz. Sonra tekrar muhallebimizi üzerine seriyoruz. Ondan sonra tekrar bisküvi. üç katı bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Muhallebi, bisküvi, muhallebi, bisküvi. En son e, kalan muhallebimizi de üzerine, borcamımızın üzerine güzel bir şekilde, eşit bir şekilde dağıtacağız. Ondan sonra soğumaya bırakacağız arkadaşlar. altı adet petibörü de ayırıyoruz arkadaşlar. Onları blenderdan geçiriyoruz. En son pastamızın üzerine blenderdan geçirdiğimiz bisküvileri dökeceğiz. Şimdi dolaba attık. bir saat soğuttuk, dinlendirdik ve hemen aldık tekrar. Üzerine blenderdan geçirdiğimiz kakaolu petibörlerimizi de güzel bir şekilde seriyoruz. Ve petibörlerimizi güzel bir şekilde serdikten sonra gördüğünüz gibi Hindistan cevizimiz, bir de çileğimiz var arkadaşlar. Bıçak yardımıyla önce eşit bir şekilde böleceğiz pastamızı. Sonra üzerine birer dilim, her dilime birer dilim çilek ve Hindistan cevizini ile süsleyeceğiz. Sonra servise hazır. Hem pratik, gerçekten hem pratik hem lezzetli bir e, pasta oldu arkadaşlar. Ve malzemeler de gördüğünüz gibi çok az malzemelerle, her evde bulunan malzemelerle pratik bir şekilde bu hafif tatlıyı çay saatinizde, yemekten sonra canınız çektiğinde hemen yapabilirsiniz. Pastamız hazır arkadaşlar. Şöyle bir dilim çıkaralım, bir tabağa alayım. Hemen kıvamını da göstereyim size. Gerçekten çok pratik ve lezzetli oldu. Gördüğünüz gibi şöyle bıçak yardımıyla hemen keselim. Gayet pratik, güzel, lezzetli. Mutlaka deneyin arkadaşlar bu tarifi. Deneyin arkadaşlara, fikirlerini videonun yorum kısmında belirtebilirler arkadaşlar. Sonraki tariflerde görüşürüz.